Evet, merhabalar. Kasım iki bin yirmi dört Fiat tarafında da fiyatlar açıklanmış oldu. Egea Sedan'da artık başlangıç seviyesi sekiz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz lira. Geçen aya göre bir otuz bin liralık artış söz konusu. Genel olarak şöyle bir baktığımızda ise yirmi bin lira seviyesinde fiyat artışı olduğunu görüyoruz. Cross tarafına geçtiğimizde ise başlangıç seviyesi artık dokuz yüz elli dokuz bin dokuz yüz lira olmuş oldu. Böylelikle fiyat tarafı zamla Kasım ayına girmiş oldu. Diğer markalara da yine parça parça bakış atmaya devam edeceğiz. Bugünkü konuğum Egea'ydı. Egea'nın sedan ve cross fiyatlarına şöyle bir baktık. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.